Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Avrupa Ligi'nde bir gösteri maçı yapmamız yok mu? Avrupa Ligi atmosferi de ayrı bir tatlı oluyor biliyor musunuz? Fenerbahçeli olduğumdan dolayı değil. Yani Şampiyonlar Ligi'ni izledim ben de biliyorum. Bence bir Benfica alabiliriz. Rakibe de şöyle tatlı bir takım verelim. Çok üst düzey olmasın. Avrupa Ligi seviyesinde bir takım olsun. Şöyle sevmediğim, gıcık olduğum bir takım var mı? Aa, Bayer Leverkusen var. Bayer Leverkusen'e gıcık olmuyorum. İyi bir takım ama öyle gözüme çarptı, o yüzden aldım. Hakan Çalhanoğlu var adamlarda. Kameranın yeri çok kötü. Ben niye oraya koymuşum ki onu ya? Tamam, benim her zaman kamerayı koydum ya buraya. Niye şimdi saçma sapan solda bir de ortada duruyor, kenarda da değil. Mitroğlu var, Galatasaraylıların en nefret ettiği futbolculardan birisi. Aa, Jimenez var. Jimenez burada ne yapıyor?
Raul Jimenez ne yapıyor?
Benimki buradaymış lan. Talisca'm gel buraya. Gaitan var. Oo oğlum bir şey diyeyim. Çok iyi bu Benfica kadrosu. Çok tatlış kadro ha. Şu Benfica ile kariyer gelir mi? Gelmez tabii. Luizao seksenlik stoper. Bu Luizao'yu biliyorum ben. Fenerbahçe Benfica maçında eşeği, eşek oğlu eşek. Şöyle gözümüze çarpan herhangi bir var mı? Ruben Dias'ın sübyan zamanları. Şöyle Lindelöf'ün yerine ya da Lopez. Lopez'in yerine. Ulan Lindelöf da var. Ne biçim bir kadro. Alex Grimaldo da var. Semedo da var. Herkes tanıdık olabilir mi bir takımda? İnanılmaz bir atmosfer var. Camp Nou'da oynuyoruz. Ne alaka ben de bilmiyorum ama. Hocam dev maç başladı. Başarılar Benfica. Talisca. Sadece Talisca ile top oynayacağım bu arada. Jonas tekrar Talisca. Şöyle bir denesene. Talisca. Pizzi. Pizzi şöyle ortadan Jimenez'e. Jimenez. Raul Jimenez. Ne yapıyorsun?
Raul Jimenez ne yapıyor?
Pizzi bıraktı Jimenez, Renato şöyle Jonas'a doğru geçmedi. Bu oyun bir tatlı ya, sardı beni pes on yedi. pes on yedi videolarının devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eliseu getiriyor topu, Eliseu şöyle bir top, Jonas yapıştır oradan, Jonas vurdu az farkla dışarı. Çok tatlı top oynuyoruz var ya, ben bu Benfica yerim, mıncırırım ben bu takımı. Çocukluktan beri Benfica'ya karşı bir sempatim vardır. Tabii Fenerbahçe'yi eledikten sonra o sempatim bir tık kaybolmuştu ama hala çok seviyorum. Eliseu getiriyor topu, şöyle bıraktık hocam, Gaitan. Nicola Gaitan Galatasaray'a bir gol atmıştı bu. Ben o golde aldığım keyfi başka hiçbir şeyde almamıştım.
Arası.
Galatasaraylı arkadaşlardan ufak bir özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Vallahi çok keyif aldım. Pizzi şöyle ortasını yaptı. Jonas kafayı ıskaladı. Böyle bir şey yok. Talisca. Talisca! İyi şuttu bence. Kötü bir şut değildi. Yani Talisca kaçırdıysa bilerek kaçırmıştır. Vardır bir sebebi. Jimenez. Jimenez şöyle bıraktık. Jonas tık bıraktım Gaitan'a. Gaitan kaleci Campbell uzaklaştırdı. Kiesling öpüşmek anlamına mı geliyor? Andre Almeida bıraktı. Raul Jimenez içeri baktı. Raul Jimenez ortasını yaptı. Jonas vuramadı kafayı. Jonas kafa vurursa kıyamet kopacak diye bir söylenti var. Talisca! Bu oyunda Fener'le Galatasaray'ın olmaması gerçekten çok saçma. Bir de Fener'in kadroda o sene Van Persie, Nani gibi topçular var. Ya sen kimsin de bu adamları yok sayıyorsun? Ey Konami. Yani Fenerbahçe'nin o mükemmel kadrosu zoruna mı gitti senin?
Zoruna gidenin borusuna gitsin kardeş.
Aynen öyle.
Gaitan, Hilbert aldı topu. Gaitan, yani sen hayalet Casper değilsin. Futbolcuların içinden geçemezsin. Jonas tık bıraktım Talisca'ya. Talisca.
Talisca kalecinin üstüne. Talisca aynı şutu üç kere denedim artık gol atacağım mı koç? Ben seni savunmaya çalışıyorum ama sen burada izleyenlerin önünde beni küçük düşürüyorsun. Yakışmıyor. Pizzi vurdu. Şöyle bıraktım Jimenez. Tık bıraktık Pizzi. Pizzi çekti topu sağına aldı. Pizzi vurdu yine dışarı. İsabetli şut çekeni öldürüyorlar galiba. Stadın çatısında sniper var. İsabetli şut çeken birini gördüm. Alnının çatından vuruyor böyle. Raul Jimenez. Jimenez içeri ortasını yaptı. Gaitan oğlum mal mısın? ona sıfır şut sayısı. Kaleyi bulan şut on diyor. Yalan bu arada, benim kaleyi bulan şutum yok. Çekilen şut desen tamam da. Jimenez, Jimenez çaprazda. Raul Jimenez kalecinin üstüne isabetli şut geldi. Jimenez birazdan ölecek. Pizzi içeri baktı, ortasını yaptı. Renato rövaşata dışarı. Ulan gol olsaydı var ya, yırtardım üstümü. Az önce o rövaşata anında mikrofonu ağzıma soktum. İnşallah size ilginç sesler gelmemiştir. Pizzi bıraktı Jonas. Jonas tek top Renato. Şöyle bıraktım. Pizzi içeri çevirdi. Jonas Brandt'a doğru Pizzi orada, bravo Pizzi. Andre Almeida. Tam futbolcu ismi lan. Andre Almeida. Hani futbolculuk diye bir meslek olmasa Andre Almeida yine futbolcu olurdu. Öyle bir ismi var. Gaitan. Gaitan. Gaitan çekti. Gaitan ıh diyor. Kolunu sokuyor. Soluna çektik. Bir vurdu Gaitan. Müthiş şut çekmiş. Pizzi dışarıya. Pizzi getiriyor. Şöyle gelişin ortasını yaptı kaleci. Kresic çıktı aldı topu. Kresic'in ismi şeyi çağrıştırdı. Fenerbahçe'de bir ara Miloš Krasic vardı. Çok büyük ümitlerle almıştık da hiçbir işe yaramamıştı. Böyle de bir bilgi hani neden söylediğim hakkında bir fikrim var mı derseniz yok. Raul Jimenez. Raul Jimenez ne yaptın oğlum ya?
Raul Jimenez.
Çok iyi geldim. Vur, ya gol atacağına o kadar inandım ki bütün ümidimi çöpe attı az önce. Ümidimi derken hani ümidi o ümidi değil. Jimenez çekti. Tık bıraktık Jonas. Şöyle Gaitan, tekrar Jonas, tekrar Gaitan. Çok iyi gelmiştik de orada sapık gibi müdahale geldi. Hocam iki sıfır kazandık. Tertemiz galibiyet. pes on yedi deli dehşet sarıyor şu an beni. Bir video daha mı patlatsam diye düşünüyorum şu an pes on yedi videosu. Rakibe şut çektirmedik. Şut. Adamların şutu yok ya. Maçın adamı Jonas olmuş. yedi sıfır oynamış. Gaitan da yedi sıfır oynamış. Talisca da, Talisca kötü oynadıysa bir bildiği vardır. Öncelikle onu söyleyeyim de.